Hocam kız çocuklarının okutmanın hükmü ve şu şartlarda başörtüsü çıkararak kız okutmanın dinen zararı nedir demiş dinleyicimiz.
Başörtüsü çıkararak haramdır. Kesinlikle başörtmek farzdır. Başını açarak bir kadının okuması haramdır. Bundan dolayı müsaade yoktur. Hatta bir soru da orada var. Peruk takaraksa veyahut da efendim ilerlerde gelebilir. Peruk takarsa veya işte saçına saç eklettiriyor. İşte veya işte başka bir şey daha sormuş. Ha, şapka takarsa falan. Bunların hiçbiri caiz değildir. Ondan sonra peruk, zaten peruk takmak haramdır ayrıyetten. O ayrı bir günahtır. Öyle bir haramla öbür haramla öbür haramı nasıl telafi edecek? Ondan sonra şapka hiç caiz değildir kadına. Tesettüre manidir. Bundan dolayı efendim kızların mecburi eğitime karışmıyoruz. Çünkü o kanunun zorunluluğudur, getirdiği zorunluluktur. Artık ona Efendi Hazretleri de der değil, ilkokula bir şey demiyorum. O mecburidir. Bir de onda yaş küçüklüğü de olabiliyor. Ondan sonra tabii şeylerde, işte liselerde, üniversitelerde başını açarak okumaları asla caiz değildir. Buna fetva vermek büyük vebaldir.
Şimdi 11 sene olduğu için artık zorunlu eğitimde diyorsunuz. O devam edecek.
Zorunlu 8 sene daha.
Şimdi onu yakında öyle bir şey de var.
Çıkartmaya çalışıyorlar, o sıkıntılı bir şeydir.
Evet.
Ondan dolayı insanlar mutlaka yönetime, Milli Eğitim Bakanlığı mıdır, hükümet midir, fakslar çekip, mesajlar gönderip, telefonlar edip biz 5 sene mecburiyetinden yanayız. Bu memlekette 50-60 sene, 70 sene, 5 seneydi mecbur.
Evet.
Bu zamana kadar Türkiye batmadı da şimdi mi düzelecek diye bunu yapıyorsunuz?
Bayağı bir tepki var hocam zaten.
Bundan dolayı çok büyük tepkiler, tepkileri artırsınlar.
Var.
Kesinlikle 5 sene istiyoruz. Bundan yukarısını istemiyoruz. Çünkü çocuklarımız buluğa eriyor. Kapanma farzı geliyor. Ondan sonra da biz açık göndermek durumunda kalıyoruz. Kanuna baş kaldıramıyoruz. Zaten kanuna devlete bu manada baş kaldırmamıza izin yok. O noktada da bu sefer günah ne oluyor? Yöneticilerin üstüne kalıyor.
Vebal olmuş.
Yöneticiler de bu kadar ağır yükü taşıyacak kadar güçlü olmamaları lazımdır. Bundan dolayı 5 seneye dönmek için son derece müracaat lazım. Bu sorunların en büyüğü budur.
Evet.
Yani başka açılımlara maçılımlara bakacaklarına şu memleketin milletinin, Müslümanın, çoluğunun, çocuğunun efendim bu sorununu, bu efendim buluğa erer ermez farz olan örtünme sorununun kolaylaşması için mutlaka birileri Allah rızası için ne olur bir çözüm getirseler de herkesten dua alsalar. Yoksa herkesin vebalini günahını alacaklar.